Diş sağlığı ve sağlık turizminde doğru bilinen yanlışlar var. Bunlar nelerdir hocam?
Şimdi birçok e, tabii sağlık turizminde e, bizim doğru olarak bildiğimiz şu: gelen hastayı en iyi bir şekilde tedavi edip memnun göndermektir. Bizim için en büyük başarı bu. Ama e, sağlık turizminde çok ciddi hatalar var. Şunu söyleyeyim, ülke dışından hastalar internet yoluyla bir kurumu buluyor. Aracı kurumlar bizim ülkemize hakikaten çok ciddi zararlar veriyor. Taksici havaalanından hastayı getiriyor. Getirdiği kurumda hatalı işler peşine düşüyor. Birçok yani turizm şirketlerinde böyle e, kurumsal olmayan turizm şirketlerinde birçok hataları gördüm. Yanlışları gördüm. Ama bunların da hükümetimiz tarafından, ülke e, Sağlık Bakanlığı tarafından çok ciddi bir şekilde elendiğini de görüyorum. Şu pandemiden sonra çok ciddi bir şekilde ülkemiz sağlık turizmine e, imza atacağına adım gibi eminim.